Light olduğu zaman hiçbir vitamini içerisine alamazsınız. Gitmiş oluyor.
Mesela şu kaşar peyniri.
Evet.
Şuna bak. Al, bildin.
Bu Evet, lastik gibi.
Yani. Lastik gibi.
Lastik gibi. Ve bu zaten bu zaten şey olan e, emülsifiye edici tuzlar kullanılmıştır yazan.
Bayağı o, o.
Bu aslında toz peyniri.
Bak, baksana abi.
Lastik gibi.
La, bayağı lastik bildiğin.
Ve şöyle bir şey de yapabiliriz bu arada.
Ne, ne zararı var mesela bunun?
Tabii ki ne zararı var? Bunlar özellikle bazılarında, hepsini kastetmiyorum, e, petrol türevi maddeler içeriyor. Tabii yani e, sentetik silikon gibi şeyler içerisinde alabiliyorsunuz.
Oo.
Koruyucu, renklendirici gibi ajanlar var içerisinde. Nasıl test edeceğiz e, böyle bir şey aldıysak ve emin değilsek? Tavanıza koyun. Demir tava olabilir, emaye olabilir. Tavanıza koyun. Bir hakiki kaşarı koyun. Bir de marketten söylediğim toz peynirini söyleyin. E, ocağın altını yakın. beş dakika kısık ateşte. Hakiki peynir hemen erimeye başlayacak. Sahte olan peynir e, lastik gibi kalacak, kalıbını koruyacak, erimeyecek. Bu da izleyenlerimize pratik bir e, bilgi olsun.
Şu zeyt, zeytini getirmişsin. Zeytinde de var mı hile?
Tabii zeytinde, zeytin en kıymetli e, gıdalarımızdan. E, ama tabii e, emekçilerimiz bilecek, emekçilerimiz de bilir. Zeytin aslında e, fermente olması zor bir gıda. Bu süreci biraz hızlandırmak için maalesef ki bazı katkı maddeleri katılabiliyor. Özellikle E beş yüz yetmiş dokuz koduyla ferroglukonatlar ya da E beş yüz seksen beş koduyla ferrolaktatlar katılabiliyor. Zeytin hızlıca olgunlaşsın ve onu hemen satışa sunalım diye. E, bu anlamda e, boyama...
Bunda da mı yapıyorlar ya?
Evet, e, boya maddesi katılmış zeytini nasıl anlayacağız kıymetli Alişan Bey? Zeytini yediniz.
Evet.
Eğer ki çekirdeği morsa o zeytin güzel zeytindir. Ama çekirdeği simsiyahsa o zeytin hileli zeytin e, olabilir.
Hemen bakalım.
Boya maddeli zeytin olabilir.
Hemen çekirdeğini çıkardım. Bunun böyle bak.
Evet. Bununki mor. Evet, morumsu. Ama evet, bu doğru.
Doğru mu bu?
Bu doğru bir zeytin ama simsiyah bir...
Bir de hemen eşek zeytini alalım.
Tabii ki. O, o daha da güzeldir.
Bakalım onunkine. A- açalım abi içine bakalım. Seninki şey çıkmasın, hileli çıkmasın abi. <laughs> Mümkün değil.
Kesinlikle e, toplanma mevsimi yaklaşık e, Eylül ve Ekim'e kadar bekler.
Ama görelim.
Olgunlaşma süresi de aynı ezine peyniri gibi yaklaşık bir
Kendi rengi.
Baksana.
buçuk yıl, iki yıl sonradır.
Evet.
Abi çekirdeğe
Daha öncesi olmaz.
En hakiki, en hakiki zeytin.
bak. Çekirdek de hurma çekirdeği gibi maşallah ha.
Evet, hurma çekirdeği gibi.
Baksana.
Kesinlikle. En hakiki zeytinlerden ve özellikle yeşil zeytinin polifenol değerleri çok daha fazla ve e, asitlik oranı çok daha az. Tıpkı şey gibi düşünebiliriz. sıfır iki asitlik derecesinde soğuk sıkım zeytinyağı gibi düşünebiliriz. Bu anlamda en kaliteli zeytinlerin başına geliyor. Bol bol tüketebilirler. Yani e, bazen görüyorum üç zeytin, beş zeytin, hayır on beş zeytin, yirmi zeytin. Bir zeytin ortalama beş altı kalori. E, on tane yeseniz elli kalori alırsınız ama en faydalı ve doyuruculuk süresi çok fazla. Aynı zamanda e, şeyimiz için, bağırsaklarımız için en güzel probiyotik.
Ben böyle bir zeytin, böyle bir zeytin çekirdeği ilk defa gördüm abi.
Evet.